Avrupa'dan iki bin on beş başında adım sinyali. Avrupa Merkez Bankası Başkanı Draghi büyüme ve enflasyon tahminlerinde aşağı yönlü revizyon yaptı. Ekonomiyi canlandırmak için de iki bin on beş başında adım atabilecekleri sinyalini verdi. Avrupa'daki görünümü ve Türkiye'ye etkilerini TİM Başkan Vekili Süleyman Kocasert'le konuşacağız. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Şimdi sanki biraz Avrupa'da işler kötüleşti mi gibi, sanki tablo daha da kötüleşiyor. Draghi de bir an önce adım atacağım gibi bir tablo ortaya çıktı bugünkü açıklamalardan. Ne dersiniz, siz nasıl okudunuz? Şöyle başlayalım.
Ee, en basit ve çarpıcı tablo birkaç gün önce açıklanan ihracat rakamlarıyla geldi. Ee, on ay boyunca sürekli artış açıklayan Türkiye İhracatçılar Meclisi Kasım ayı ihracatında ne yazık ki çok uzun bir süreden sonra ilk defa ihracatta düşüş açıkladı. Ee, bir takım çevreler tarafından her ne kadar moral bozucu olarak karşılansa da en büyük ve gerçek pazarımız olan Avrupa Birliği'nde arzu edilen gelişmelerin yaşanmaması bu sonucu doğurdu. Sinyaller de Eylül ayından itibaren geliyordu aslına bakarsanız. Ee, Kasım ayı ihracatımız gerçekten, özellikle Avrupa ihracatımız gözle görülür oranda düştü. Örneğin Almanya en büyük pazarımız yüzde dokuz, İngiltere yüzde sekiz, Euro bölgesi genelinde de yüzde sekizin üzerinde bir düşüşün yaşanması Avrupa Birliği'nde işlerin yolunda gitmediğinin zaten bir sonucu. Draghi de buna bağlı olarak bugün paralelinde bir açıklama yaptı zaten.
İhracatçı olarak biz de oraya yaptığımız satışlardan bunu görebiliyoruz diyorsunuz.
Evet.
Hani Türk mallarına da talep azaldı anladığım kadarıyla. Peki e, ne dersiniz? Yani iki bin on beş başında adım atabilirim diyor. Nasıl bir adım atabilir? Yani Avrupa'da işlerin düzelmesini ne zaman bekliyorsunuz?
Şimdi e, geleneksel olarak Avrupa Birliği ya da dünyada yaşanan krizler e, en uzun beş yıllık dönemlerde atlatılmış. Geçmişteki krizlere baktığımızda Türkiye'nin kriz atlatma süresi de yaklaşık iki buçuk yıl. Dünya ortalamasının oldukça gerisinde. E, iki bin sekiz krizinin üzerine bir beş yıl koyduğumuzda iki bin on üç yılını görüyoruz takvimlerden. iki bin on üç yılından itibaren başta Avrupa Birliği olmak üzere dünya genelinde bir canlanmayı bütün çevreler bekliyordu. Amerika'da canlanma başladı ancak göreceli olarak yavaş seyrediyor. Avrupa Birliği'nde de olumlu sinyaller aslında gelmeye başlamıştı. Fakat bakıyoruz ki yine yıl ortasından itibaren pek çok gösterge e, eksiye dönmeye başladı. E, nedenini tahmin etmek ya da bilmek çok kolay değil. Ama bir gerçek var.
Avrupa Birliği bir süreden beri e, dinamizmini yeterince yansıtamıyor. Türkiye ihracatının yüzde kırk beşinin üzerinde e, Avrupa Birliği'ne olduğu ve Euro bölgesinde olduğu düşünülürse Avrupa Birliği'nde yaşanacak her türlü olumsuz gelişme Türk ihracatçısını ve Türk ekonomisini oldukça yakından ilgilendiriyor. Bugün bizler de açıklamayı çok yakından takip ettik Türkiye İhracatçılar Meclisi ailesi olarak. Aslında bu açıklamayı bekliyorduk çünkü Draghi bana göre yerinde bir açıklama yaptı. Avrupa Birliği'ndeki moralleri yükseltmeye çalıştı. E, iki bin on beş yılı hemen başında ne tür radikal önlemler alabilir? Zaten faiz oranları oldukça aşağıda. Parasal, evet, parasal genişlemeye devam edebilir.
Negatif faiz, hatta mevduat faizin,
Türkiye cephesinden baktığımızda bu parasal genişlemenin bize ne tür sonuçlar doğuracağı çok önemli. E, ihracatçı e, döviz kurlarına odaklanmış durumda. E, Euro'daki aşırı bollaşma Türk lirasını değerlendirir, Euro'da bir kayıp yaşatır mı? O ayrı bir konu. Ama parite dolar yönünde e, olumlu gelişim gösteriyordu. Bizlerin de tahminleri yüzde yirmi dört dolayındaydı yıl sonu için. E, Türkiye İhracatçılar Meclisi'nin yapmış olduğu son çeyrek anketinde. Ama biliyorsunuz bugün açıklamanın hemen başında bir yirmi iki tarihi dibi gördü.
evet.
Şu anda bir yirmi dörde doğru toparlanmış durumda. Bizler sanıyorum Ocak ve Şubat ayını çok yakından takip edeceğiz. E, aksi takdirde yani etmek zorundayız. E, çünkü bu parasal gelişmenin e, neticeleri e, bana göre olumlu da olabilir. E, yani Avrupa Birliği'ndeki hareketlilik, pazardaki canlanma talebi arttırabilir. Fakat kurlarda da olumsuz bir etkisi olabilir. Bekleyip görmek lazım.
Yani euro aleyhine, dolar lehine mi bir gelişme olabilir?
E, dolar lehine, euro aleyhine gelişmeden daha öte Türk lirası karşısında e, bizim beklentimiz iki seksen beş ve üzeri bir e, kur ama bu piyasadaki euro bollaşmasıyla birlikte iki yetmişlere doğru gerileme devam eder ve oralarda kalırsa ihracat penceresinden bakıldığında rekabet gücümüzün kaybı anlamına gelir bu.
Peki mevcut durumu da konuşalım. E, gerçi piyasada manşet bölümünde piyasadan görüş alacağız euro dolar paritesine ilişkin de. Hani paritede son dönemde e, aslında aşağı yönlü bir gidiş vardı euro aleyhine. Hani ihracatçı da euro cinsinden kazanıyor. E, bu durum sizi nasıl etkilemişti?
Ee, Türkiye ihracatının yapısına baktığımızda, özellikle döviz sepetine baktığımızda Türk ihracatçısı e, kredilerini genellikle dolar cinsinden kullanıyor. Dış kaynağı dolar cinsinden temin ediyor. Ham maddenin önemli bir kısmını yine dolar cinsinden temin ediyor. İhracatının da neredeyse yarısına yakını euro olarak Avrupa Birliği'ne yapıyor.
bir otuz bir otuz beş aralığındaki parite Türk ihracatçısının rekabet gücünü yukarı taşıma açısından önemliydi. Ama tabii dünyanın ekonomik realitelerinden de uzak kalamayız. Kendimizi özellikle yılın son çeyreğinde bir yirmi yedilerden başlayıp da bir yirmi dörtlere kadar geri gelebilecek bir pariteye hazırlamıştık. Önümüzdeki dönemde paritenin bir yirmi üç, bir yirmi dört, bir yirmi beş aralığında olması şeklinde öngörülerimiz var. Eğer belki de Avrupa Birliği Başkanı ve Yönetim Kurulu böyle bir karar almamış olsaydı parite çok daha hızlı olarak bir yirmi hatta altına gidebilir miydi? Evet, bu böyle bir ihtimal söz konusuydu. Bu bizi olumsuz etkiler mi? Evet etkiler, çünkü az önce profilini ortaya koymaya çalıştığım tablo gösteriyor ki Türk ihracatçısı, ki Türk ekonomisinin neredeyse bel kemiği diyebilirim. Çünkü artık ihracata dayalı bir büyüme planımız ve öngörümüz var. Dolarla ithalat yapıp euro ile ihracat yaptığında makasta çok olumsuz gelişmeler yaşıyor. Bundan da kaçınmak çok mümkün değil. Tek çözüm dolar bölgelerine ihracatı arttırmak.
Şimdi biz bir dönem ihracatçılara dolar T L tahminlerini sorardık. Sonra euro T L. Ama burada doğrusu euro dolar değil mi? Yani e, sizin en çok dikkatli baktığınız e, parite euro dolar anladığım kadarıyla.
Evet.
Dolayısıyla euro dolarda ihracatçı için kritik seviye nedir? Yani kırmızı alarm seviyesi diyelim.
bir yirmi, evet. Şimdi e, aslında çok önemli bir tespitte bulundunuz. E, halk arasında her ne kadar T L dolar, T L euro konuşulsa da bizim dikkate aldığımız en önemli parametrelerden bir tanesi dolar euro paritesi. E, dolar euro paritesinde de e, çok hızlı hareketlerde ne yazık ki biz fiyatlandırmalarımızı yaparken e, aynı esneklikte davranamıyoruz. Çünkü ihracatçı günlük fiyat vermek, e, günlük fiyat vermeden uzak. Biz e, kontratlarımızı, projelerimizi ya da siparişlerimizi genellikle üç ve altı aylık dönemlerde alıyor ve fiyatlandırmalarımızı buna göre yapıyoruz. Ben şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki ihracatçılarımızın tamamına yakını yılın son çeyreği için parite fiyatlandırmasını yüzde yirmi beşler dolayında yapmıştı. iki bin on beş yılı ilk çeyreği içinde bir yirmi beşler dolayındaki pariteyi bir yirmi üç bir yirmi dört civarında öngörüyor. Bunun ötesindeki bir sapma bir yirmi parite fiyatlandırma konusunda bizi zor durumda bırakır ve yeni pozisyon almakta zorlanırız.
O zaman şöyle mi diyelim, yani bir yirmi dördün altı ihracatçıyı sıkıntıya sokar.
bir yirmi iki diyelim kırmızı çizgi, çizgiyi ama dünyadaki gelişmeler tabii ki bu bir yirmi ikinin altını da muhtemel olarak gösteriyor.
bir yirmi iki kırmızı çizgi ihracatçı için.
Bizim arzumuz e, şu anki seviyeleri en azından iki bin on beş yılının ilk çeyreğinde de koruyor olması.
Peki Avrupa'ya ihracat e, Kasım'da zaten buradaki düşüşü gördük dediniz. on üç ay aranın ardından Türkiye'nin ihracatı Kasım'da gerilemişti. Avrupa'ya ihracat şimdi ne boyutta rakamsal olarak ve hani bu yıl sonu ne olabilir, önümüzdeki yıl ne olabilir, ne dersiniz?
Şimdi Kasım ayında yaşadığımız gerileme Türkiye ihracat artışını birdenbire yüzde dört buçuklar seviyesine çekti. Çünkü Kasım ayında biz ciddi bir düşüş yaşadık. Ama bu düşüşü yaşarken e, şunu da söylemeden geçemeyeceğim. E, bir iş günü geçen yılın aynı dönemine göre kaybımız var. E, bir de dünyada yaşanan çok önemli ve yadsınamaz gelişmeler var. E, siz de tahmin edersiniz, ihracat demek dünya insanı olmak demek, ihracat demek sınırların olmadığı bir ülkede yaşıyor olmak demek. Ee, Irak'ta yaşanan gelişmeler, Irak'taki kayıp şu anda yüzde yirmilerin yirmi sekizlerin yine üzerine çıktı. Rusya gibi Rusya-Ukrayna problemi e, bizim iki bin on dört yılı ihracatımızda neredeyse bir milyar dolarlık bir kayba neden oldu. Bu şartlar altında Kasım ayındaki düşüsü, düşmenin mesajı aslında birkaç ay önceden alınmıştı. Ne olur diye sorarsanız peki iki bin Aralık ayının henüz başındayız. Aralık'la ilgili bir tahminde bulunmak çok zor. Lakin e, geçen yıl Kasım ve Aralık aylarında çok parlak bir dönem geçirdiğimizi hatırlarsak eğer, Aralık ayında da ihracatta bir miktar düşüş yaşanması sürpriz olmamalı. Bunu hiç ümit etmiyoruz ama e, bizim yüz altmış milyar dolarlık bir ihracat hedefimiz vardı. yüz elli yedi yüz elli sekiz milyar dolarlara ulaşacağımız kesin gözüyle bakılıyor ama yüz altmış milyar dolar ve üzerinde çıkar mıyız? Şu önümüzdeki yirmi beş gün gerçekten çok önemli. Lakin ben buradan şunun altını çizerek ve büyük harflerle söylemek istiyorum. Her ne kadar dünyadaki gelişmeleri çok yakından takip etsek de tıpkı iki bin on dört yılında olduğu gibi bir Ukrayna krizi, bir IŞİD krizi hiç tahmin etmediğimiz faturalarla karşımıza çıkıp bizi hedefimizden saptırabiliyor. E, dileyelim iki bin on beş yılında böyle sürprizlerle karşılaşmayalım. Çünkü bizim iki bin yirmi üç yılı hedeflerine yürümemiz için ülkemizin yaklaşık olarak yüzde beş ihracatımızın da her yıl yüzde on artış göstermesi lazım. E, sadece yeni pazarlar değil, aynı zamanda konuşmamızın başında da geçtiği gibi geleneksel Avrupa pazarında da eski günlerimizin de ötesine geçmemiz lazım. Bu da sadece bizim dinamiklerimizde olacak şeyler değil. Almanya, İngiltere, Fransa, İspanya ekonomilerinin hızlı toparlanıp Rusya'nın da bir an önce kendisine gelmesi ve e, bu bir milyar dolar yaşadığımız kaybın Daha da ötesinde iki bin on beş yılında artı değerlerle karşımıza çıkması lazım ki biz hedeflere paralel ilerleyebilelim.
Şimdi tabii bunlar bizim müdahale edebileceğimiz şeyler değil. Ee, içeride belki Merkez Bankası'nın ve hükümetin bir takım adımları olabilir ki Merkez Bankası'ndan geldi. E, Reeskont kredilerinde, ihracatçıya verilen kredilerinde bir takım işte vade uzatma e, gibi kolaylaştırıcı adım atıldı. Hani bunlar sizin için yeterli mi? iki bin yirmi üç hedeflerine ulaşmak için ihracatın yüzde on büyümesi lazım her yıl dediniz. Ee, başka destek bekliyor musunuz? Verilen teşvikleri nasıl buluyorsunuz?
Şimdi eğer inkar edersek çok nankörlük etmiş oluruz. Özellikle son yıllarda gerek Ekonomi Bakanlığımızın gerek e, Exim Bank'ın e, ihracatçıya oldukça önemli destekleri var. Irak krizinde borçların ertelenmesinden tutun da e, şu anda bazı yurt içi fuarların bile yurt dışı fuarlar gibi destek kapsamına alınmasına, U R G E'ye ya da bazı TÜBİTAK ve KOSGEB projelerine kadar artık e, sanayici ve ihracatçı mümkün olduğunca destekleniyor. Fakat e, destekler yeterli mi ya da sadece desteklenmek yeterli mi? Konuşmamın başında da söyledim. Eğer e, dünya büyümüyorsa, eğer dünya ticaretinde gelişme yoksa, e, dünyanın en büyük ekonomi devlerinde Japonya gibi örneğin ya da Almanya gibi, e, Japonya'da ikinci resesyon gündemdeyse Almanya bir türlü arzu edilen toparlanmayı yaşamıyorsa biz ne yaparsak yapalım dünya konjonktürüne paralel olarak arzu ettiğimiz e, ihracat ve ekonomi artışını gerçekleştiremeyeceğiz demektir. Dediğim gibi bu enflasyon seviyesiyle, bu faiz seviyesiyle ve dünyadaki bu daralan ve küçülen ekonomiyle e, iki bin on beş yılı için de çok parlak cümleler söylemek şu an için çok mümkün görünmüyor. Önümüzde bir de seçim var.
Evet.
E, o seçim sürecini de hızlı ve sağlıklı bir şekilde atlatırsak ekonomi dünyası artık Türkiye'nin önündeki seçimsiz dört yılı bir avantaj ve fırsat olarak görüyor.
Merkez Bankası'ndan ne bekliyorsunuz diye soracağım. Zira işte enflasyon rakamı dün geldi. üç ay sonra yine yüzde dokuzun üzerine çıktı. Bir yandan da bakıyoruz dışarıda bazı merkez bankaları faiz arttırmaya devam ediyor. Brezilya'dan e, son üç yıldan daha fazla uzun süredir en yüksek seviyeye çekti faizi.
Hı hı.
E, yabancılar dün açıklama yaptı. Merkez Bankası, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası önümüzdeki altı ayda yüzde yediye çekebilir politika faizini dedi. Ne bekliyorsunuz siz?
Uzun bir süreden beri reel sektörün Merkez Bankası üzerinde zaten faizleri aşağıya çekmesi yönünde baskısı vardı. Fakat ekonominin kendi içerisindeki matematiksel denklemleri ve Türkiye'nin e, konjonktürel realiteleri sonucunda Merkez Bankamız da uzun bir süreden beri faizlerin konusunda dik bir duruş sergiliyor. Çünkü e, öncelikli hedefi fiyat istikrarı ve enflasyon olduğu için e, Faizleri aşağı doğru çekme konusunda oldukça çekingen ama e, Ekonomi Bakanımız Sayın Zeybekçi'nin de açıklamalarında e, faizler e, geleceğe dönüktür. Halbuki enflasyon, şu anda yaşadığımız enflasyon geçmişin bir etkisidir. Gelecekle ilgili Merkez Bankası fiyatlandırmalar yapabilir, piyasaların önünü açıcı radikal kararlar alabilir şeklinde açıklamalarına biz e, reel sektörün büyük bir kısmı da katılıyor. Ve önümüzdeki dönemde Merkez Bankası'nın faizleri bir miktar gevşetmesiyle birlikte e, sanıyorum bizler biraz nefes alma fırsatı bulabiliriz. Ancak hemen virgül ardından şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Özellikle Citigroup'un, Standard and Poor's'un açıklamaları da var. Merkez Bankası böyle bir...
Onlara da gelecektim ben de, sorularımın arasında var, evet.
Öyle mi? Ee, yani her ne kadar Merkez Bankası böyle bir adım atmış olsa da e, Türkiye ile ilgili iki bin on beş yılı soru işaretlerinden bir tanesi e, tasarruf oranının çok düşük olması sebebiyle daralan hane gelirleri ve e, orta gelir tuzağı. Buna bağlı olarak da iç piyasadaki dinamizmin yavaşlaması. Bir diğeri de Amerika'daki e, Amerikan Merkez Bankası'nın e, gerçek hayata dönmeye, ben öyle ifade ediyorum. E, parasal genişlemeyi bir kenara bırakıp artık gerçek hayata dönüp faizleri yükseltmesiyle birlikte Türkiye gibi gelişmekte olan ülkelerin finansal erişime ulaşım konusunda yaşayabileceği zorluklar ya da maliyet artışları. Bunlar da bizim yine önümüzdeki e, sanki rampalarmış gibi görünüyor.
Peki e, Türkiye'de büyüme zorlaşacak mı Citigroup'un dediği gibi? Mesela o üç nokta bire üç nokta üç tahminlerini yapmış iki bin on dört iki bin on beş için. Biz de orta vadeli programda üç nokta üç ile dört. Siz dediniz iki bin yirmi üçe kadar her yıl yüzde beş büyümek lazım o hedeflerin tutması için. Ne olacak sizce büyüme?
Şimdi bir kere e, şu gün kadar ortadaki mevcut şartlarda iki bin on beş yılında Türkiye'nin yüzde beş büyümesi, hatta iki bin on altı yılında yüzde beş büyümesi imkan dahilinde görünmüyor. iki bin on yedi en iyimser yüzde beşe ulaşabileceğimiz e, tahmin. Biz iki bin üç iki bin sekiz yılında beş yıllık çok parlak bir dönem geçirdik ülke olarak, ülke ekonomisi olarak. O beş yıllık parlak dönemi çok özlüyoruz. Şimdi bütün bu açıklamalara bakarsak, gelişmeleri de e, irdeler ve masaya yatırırsak, e, hükümetimizin ortaya koymuş olduğu orta vadeli programı ben oldukça gerçekçi buluyorum. Ulaşabilir hedefler olarak görüyorum. yüzde dört büyümeyi, yüzde yedi, yüzde sekiz ihracat artışını. Lakin e, iki bin on dört yılını iki bin on dört yılı başında konuştuğumuzda da koymuş olduğumuz yine yüzde dörtlük büyüme ve yüzde ona yakın ihracat artışı son derece ulaşılabilir hedeflerdi ve ilk çeyrekte de çok parlak performans sergilendi. Ama bizim dışımızdaki gelişmeler, onları işte her zaman hesaba katamıyorsunuz. Her zaman önünüzde bir parametre olarak durmuyor. Bizim şu anda öngörebileceğimiz şey kendi içimizdeki seçimlerimiz olabilir. Yine Amerika'daki, Avrupa'daki Merkez Bankası bugün mesela yine Draghi'nin açıklamasında e, aşağı yönlü revizyon da vardı. Yani parasal genişlemeye işaret ettiği gibi gerek enflasyonda gerek büyüme oranlarında yüzde Avrupa Birliği Euro bölgesi büyüme oranını yüzde bir buçuktan yüzde bire revize etti. Şimdi ben aynı zamanda bir iş adamı olarak, sadece bir sivil toplum kuruluşu başkan vekili değil bir iş adamı olarak şunu da kendime sormadan edemiyorum. Avrupa Birliği yüzde bir büyüme öngörürken acaba Türkiye yüzde dört gerçekten büyüyebilir mi? Ya da e, büyümesi için çok ciddi yapısal reformlara ihtiyaç var e, demeden de geçemiyorum.
Türkiye İhracatçılar Meclisi Başkan Vekili Süleyman Kocasert, çok teşekkürler bize katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum.